Gitti mi? Gitti de ne demek oluyor?
Aynen Babu'nun söylediği gibi. Kral geri döndü. Ah, tekrar etmemi ister misin?
Evet lütfen. Ancak bir iyilik yap ve Simba ile ilgili kısmı atla. Biliyorum çocukluğunuz harika geçmişti.
Tamam, dinle. Kral olmak Simba'nın hakkıydı ama ortadan kaybolunca Scar kendini kral ilan etti ve sırtlanlarla işbirliği yaptı.
Zavallı Simba, ihanet, kötülük, böyle korkunç şey duymadım.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Hava bile çekmiyoruz. Aylardır yağmur yağmıyor.
Onun yerinde olmak istemezdim.
Toprak çatladı ve sürüler uzaklara gitti. Büyük bir serseri binek birlik torbasına döndü.
Vesaire vesaire. Bizimle dalga mı geçiyor? Bence niyeti bizi yemek.
Kayboldu ve yiyecek hiçbir şey kalmadı. Simba eve dönmeli. Amcasına meydan okumalı ve hakkı olan krallığı ele geçirmeli. Oo, anlamıyor musunuz? Simba'nın bize ihtiyacı var. Şimdi.
İhtiyacı mı var? O zaman bizi bırakıp gitmemeliydi. Eğer majesteleri kaçmaya karar verdiyse o zaman başına geleceklere de razı olmalı. Hakuna Matata değerini bilenlere kalmalı.
Ama Timon, Simba olmazsa Hakuna Matata da olmaz.
Senin neyin var? Hakuna Matata olmaz mı? Saçmalıyorsun. Aklını kaçırmışsın. Burada değişen bir şey yok. Simba'dan önce de Hakuna Matata vardı. Ondan sonra da olacak.
Arkadaşımıza yardım etmeliyiz Timon.
Sen de mi Pumba? Bütün bunlardan vazgeçip öylece gidecek misin? Dostlar her zaman birbirini kollardı lafına ne oldu? Ha? Ha? Ha?
Ben de sana aynı şeyi soracaktım.
İstediğim her şey burada. Yanımda. Böyle çok daha iyi. Çok daha rahat, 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 çok daha rahat. Ne? Olamaz, olamaz. Hakuna Matata. Ne güzel bir isim. Hakuna Matata. Korku yok demek.
Korku yok. Korku yok. Sen? Yo, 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 yo.
Ama
Sakın konuşma, ne diyeceğini biliyorum. Hakuna Matata'yı buldum mu? Evet buldum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Mutluyum. Mutlu, mutlu, çok mutluyum. Gerçekten. <laughs> O belli oluyor. Demek mutlusun. O kadar mutluysan neden üzgün görünüyorsun? Üzgün mü dedim? Neden üzgün olayım ki? Ha, bilmiyorum. Belki de en iyi iki dostum beni terk ettiği için. Onlar çok zor bir işi başarmaya gittiler. Arkadaşlarım gitti. Ve Hakuna Matata da onlarla birlikte gitti. Sanırım hak ettim. Ay! Teşekkür ederim. Konuştuğumuza sevindim.
Benim işim burada bitti.